Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber I Am Cat Butcher Store oynuyoruz. Ben size söylemiştim önceki Butcher Store bölümünde. Yani artık böyle garaj, Butcher, Garage Street, Butcher Store diye gitmiyoruz. Ben daha çok artık Butcher Store'daki görevler bitene kadar daha çok Butcher Store ağırlıklı çekeceğim. Yani. Şimdi arkadaşlar önceki bölümde buraları, yani bazı yerleri ben açmıştım. Yani buraları sizinle beraber açmamıştık. Belki benim bir, başka birisi açmıştır. Neyse ben görevlerime devam edeyim. Heh. Şuraya mı basacağım? Ha, elektrik şeyini yap diye olabilir. Şurada bir şey vardı. Önceki bölümde bakmıştık. Neyse. Ha, ben anladım. Sonra bunu şunu bir açalım. Yok, bununla bunu açalım. Bu da değil. Kafam karıştı. Durun, başka bir görev. Görevlerimizi bir bak. Ee, burada ne diyor? Şu en üst ya da en üst değil de bir ikinciye baksam ne diyor? Ekmeği kes gibi bir şey söylüyor da ekmek, heh, sanırım şuradaki ekmeği keseceğim. Bunlar ekmek. Şundan alalım. Fiyatlar da çok pahalı ama. <laughs> Şaka yaptım mı? Gayet ucuz. Yani dolarsa birazcık pahalı.
Geçemez. Evet, beş tane ekmeği kes diyor. Şuradan hemen çıkalım. Bize dört tane daha ekmek lazım. Dört tane daha ekmek. Bir ve iki. Tek elle gideceğim. Tek elle zıplayabilir miyim? Zıpl ah. Ya zıplanıyor da. Zor. Ya da bunu bırakıp geleyim. Tamam, ben beş tane ekmeği alıp geliyorum. Şuradan bir tane daha alalım. Ya da iki oldu. Bize üç tane daha lazım. Aa doğru. O, oldu. Beş tane şıkır diyor ama. Al. Ya bu adam vurunca bizi bırakmıyor ki. Beş tane şıkır mı diyor? Yani öyle bir şey diyemiyor da olabilir. Evet, beş tane şıkır. Yandı. Ya. Şunları da şuraya alalım. Ne diyor ki ama? Bir tavan arasına çıkayım.
Sanırım tavan arasında bir görevlerimiz. Sanırım şuradaki düğmeye basmam lazım. Basıp bir şeyler mi yapacağım, başka bir şey yok. Bu görev, o ikinci görev değil de birinci görevde yok. Birinci görevde değil. Üç, sonu, sonuncu görev, üçüncü görevde öyle bir şeyler diyor gibi. Şu düğmeye bir bassam, bastık. Şimdi tavan arasından bir daha aşağı ineceğim. Tavan arasından bir daha aşağı inince ben bir geçeyim. Şuradan bir daha geçeyim. Ve buraya basacağız. Olmuyor. Neyse. Başka şuradan bir... Ha arkadaşlar, ben size yani bu gizli yerleri açmadan önce Butcher Store oynarken bir şey demiştim. Böyle orada kırık bir duvar var e, demiştim. Orayı dışarıdan kırabiliyor muyduk diye demiştim de. Şimdi orayı doğru yerinden kıracağız. Öyle bir görev sanırım. Ben öyle anladım. Bekleyin, burayı açabilirsem. Ya da neyse. Ah elim. Neyse. Geçelim. Evet, başka bir ev. Şimdi başka bir eve geldik. Biz bu ahtapot görevlerini yapmıştık. Ahtapotu toplamıştık.
Şimdi burada kırık bir duvar var. Sanırım. Orayı kıracağız. Sanırım yani. Ben öyle anladım. Ha bakın şurayı kıracağız işte. Burada bir şey. Ah, kırıyorum. Ah, çekiçle kıracağım. Heh, tamam, görev tamamlandı. Burayı da buradan kırıyormuşuz. Şimdi ne diyor? Şuradan bir geçelim. Bekle. Ha, e, sanırım burada da şey diyor. E, yum, e, kapıya yumurta fırlatın diyor. Bu kadar saçma bir görev. Ya fırlatamadım. Ama zor bir şey yani bana göre. Ya fırlamıyor ki, gelmiyor, gitmiyor oraya. Ya ne yapayım? Ama görev verdiler bana, ne yapayım? Söyle onlara böyle görevler vermesinler. Ben de yapmayayım. Heh, yap. Mission complete. Bir daha yukarı çıkmamız lazım. Sonra ah ah. Bir daha yukarı çıkalım. Hop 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 hop. Koş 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 kaç kaç koş koş kaç kaç. Heh. Tamam. Buraya çıktıysak daha sorun yok. Heh, tamam. Heh, bize lazım. Buradaki resimde bunlar buna benziyor ama.
Şu an bir tane ayağına mı bastıracağım? Bunu ağzımıza alamıyor muyuz? Oo, <laughs> çok iyi bir şey. Elimizdeyken iki elimizle atlayabiliyoruz. Oo. At düştü. Dört tanesini koymamız gerekiyor. <clears throat> Dön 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 dön. Dön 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 dön. İki tane daha gelecek şimdi. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hemen şuradan bir tane daha ağzımıza alsak üç tane olur ve görevimiz biter. Ağzımıza alamıyoruz. Yok. Bir tanesiyle elimizde gidebiliyormuşuz. O yüzden bir tane birer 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 götüreceğiz. Yok, bir tane geliyor. <laughs> Bunu da buraya koysam. İki oldu. İki tane daha lazım bize. İkisini de direkt aşağı atsam daha mantıklı değil mi? <laughs> İki tane alıp ikisini de direkt aşağı atarım. Çünkü öyle daha mantıklı çünkü yani iki tane daha falan sayılır mı? O sayılıyor. Keşke hepsini böyle yapsaydım. Ha, biterdi görevim. E görevim bitmek üzere. Bitmedi. Bitmemek üzere. Bitiyor. Tamam. E görevim bitmek üzere. Bitti. Close yazısını yani dükkanı açıyorum da iyi de dükkan açık mı? E dükkan açık. Dur bekle. Heh. E şimdi kapandı. Çok saçma bir şey. Heh, tamam. Breakfast.
Vazo mu kıracağım, ne yapacağım? Acaba şunlar diyor olabilir mi? Tam anlamadım ben. Heh, bunları diyor olabilir mi? Bir şey kır diyor ama neyi kıracağım? Allah, ben buradan çıkacağım. Bakalım. Evet, bunlar. Dört. Bu da bitti. Şunu da kırayım. Hop. Şunlar. Arkadaşlar benim buradan öyle çıkmama gerek yokmuş yani. Tavan arasına buradan da çıkabiliyormuşuz. Ve son görevimiz. Elektrik ne elektrik elektrik bedava değil gibi bir şey diyor da ben buraya girsem gelebilir mi? Anlamadım. Bekleyin, şunları bir çıkartayım. Şimdi şuradan çıkartacağım mı? Ya bunlar çıkmıyor. Ee, şunu böyle yapsam oldu mu? <laughs> Şu kırmızı ipi takip edelim.
Kırmızı ip de üstte gidiyor. Ben şu an bir şey kırıp oraya girsem bana vurabilir mi? Merak ettim. <clears throat> Kırdık bunu. Şimdi gelsin. Geliyor. Hoppa. <laughs> Ha. Oh, oh, oh. Ya ben o, o yemek yerine neden buradan gidiyorum ki? Oradan gidebilirim. Şurayı kırmıştık. Nereye kırmıştık biz? Heh, burayı kırmıştık. E biz buraya vurmayı denemiştik içeride. Neyse. Son bir görevimiz kaldı. Onu da yapamıyorum. Nasıl bir görev ki? Hiç buzdolabı, buzdolabı falan varsa buzdolabına bir şey mi? Anlamadım ki. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Like atmayı. Bu arada arkadaşlar o görevin Türkçesini yazmayı da unutmayın. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Kendinize de iyi bakın. Görüşürüz. Durun. Hemen şuna bir vuracağım. Öyle bitirelim. Görüşürüz.